Selamünaleyküm değerli dostlarım. Bugün inşallah bu videomuzda Elif Ba harfleri 4. dersi hep birlikte öğrenmeye çalışacağız. Bu dersimizi üstün harekesinin harfleri nasıl okuttuğunu örneklerle anlatmaya, öğrenmeye çalışacağız. Bu derse gelmeden önce diğer 3 dersi eğer izlerseniz bu dersi daha iyi anlayabilirsiniz. O yüzden eğer daha önceki dersleri izlemediyseniz onları izlemenizi size tavsiye ediyorum. Sizden ricam arkadaşlar, bu dersi öğrendiğinizde veya bir sorun olduğunda lütfen sizden ricam yorumlara mutlaka bir şeyler yazın. Biz de bu şekilde kendimiz bir sonraki videomuzda farklı metotlar denemeye çalışalım. Şimdi dersimize geçelim inşallah. Evet, burada bakın arkadaşlar birinci bölümümüzde Elif, Dal ve Zel harflerine oluşan örneklerimiz var. Bunları inşallah hep birlikte şimdi üstünde okumaya çalışalım. Bakın Elif, Dal ve B harfleri üstünde okurken Elif, E, Dal, D, B de B diye okunuyor arkadaşlar. Yani okurken E, D, B. E, D, B. Bakın gayet kolay. E, D, B. Bu şekilde okuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu örneğe geldiğimizde bakın Dal, Ra ve Elif harfleri var. Yine hepsinin üzerinde üstün var. D, Ra, E. D, Ra, E. Bakın kuş gayet kolay. D, Ra, E. D, Ra, E. Bu şekilde harfleri üstünde arkadaşlar okuyoruz. Gelelim sonraki örneğimize. Yine Dal, Ra ve Kef harflerini burada görüyorsunuz. Ve hepsinin üzerine bakın görüyorsunuz üstün var. Üstün biliyorsunuz dediğim gibi harfler arkadaşlar E ve A şeklinde okunuyor. İnceleri E, kalınları A şeklinde. Bu da D, Ra, K. D, Ra, K. D, Ra, K. Gayet kolay. D, Ra, K. Bu şekilde okuyoruz. Gelelim diğer örneğimize. Yine Dal, Ra ve Sin harfleri var arkadaşlar. Dal, D, R, Ra, Sin de S diye okunuyor arkadaşlar. Yani D, Ra, S. D, Ra, S. D, Ra, S. Bakın gayet kolay. Bu şekilde okuduk. Devam edelim. Bir sonraki örneğe gelelim. Burada bakın yine R, Ra, Z ve Vav harflerinden oluşan örneklerimiz var. Bakın yine Ra'nın üzerinde üstün Z ve Gaf harfleri var. Bu Ra, bu Z, bu Gaf da Ga diye okunuyor arkadaşlar. Yani Ra, Z, Ga. Ra, Z, Ga. Ra, Z, Ga. Bakın gayet kolay. Bu şekilde okuyoruz. Gelelim diğer örneğe. Vav, R ve Dal harfleri var. Vav, V, Ra, D. V, Ra, D. V, Ra, D. Bakın gayet kolay. V, Ra, D şeklinde okuyoruz arkadaşlar.
Gelelim diğer örneğimize. Yine vav, r ve ayn harfleri var. Vav, ve, ra, a. Ve, ra, a. Bakın. Ve, ra, a. Ve, ra, a. Biliyorsun a biraz boğazdan çıkıyor ama dikkat edin arkadaşlar. Ve, ra, a şeklinde bakın. Bunu okuyoruz. Gelelim son buradaki örneğimize. Yine vav, z ve nun harflerimiz var. Üstünle beraber bu V, bu Z, bu da N diye okunuyor. Yani V, Z, N. V, Z, N. V, Z, N. V, Z, N. Şeklinde bakın okuyoruz. Gelelim buradaki örneklerimize arkadaşlar. Burada bakın yine B, T ve S harflerinden oluşan bir örnek grubumuz var. Burada bakın dikkat ederseniz bakın şunların aynısının farklı yazılışını burada göstermiş. Burada harfler normal bakın alfabedeki yazı, burada ise kelime işte bir önceki derste görmüştük. Harfler başta sonda orta nasıl yazılır? Burada bakın başta orta sonda biliyorsun harflerin yazılışları değişiyor. Burada o örneğin aynısının bu şekilde göstermiş. Kef, T ve B harfleri üzerine üstün var. Bu K diye okunur. Bu T, bu da B. Yani K, T, B. K, T, B. K, T, B. Bakın gayet kolay. Bu şekilde okuyoruz. Bu da bakın yine aynı. Bakın K'nin baştaki hali bu şekilde. T'nin kelime ortasındaki hali bu şekilde. Bu da B'de sondaki hali. Yine bu da bakın aynı. K, T, B. Tabi normal Kur'an-ı Kerim'de yazılışta bu şekilde yazılıyor. Yani bu sadece örnek amaçlı burada göstermişler. Asıl biz Kur'an-ı Kerim'de bu kelimeyi bu şekilde yazıldığını göreceğiz. Yani başta, orta, sonda bakın burada olduğu gibi yazışlar biliyorsunuz değişiyor. K, T, B. Buradan T'yi nasıl anlıyorum bakın. Eğer üstte iki nokta varsa arkadaşlar bu ve altta bu şekildeyse bakın bu T harfidir. Buradan bunu anlıyorum. Altta var tek nokta varsa bu da B harfi. Buradan bunu anlıyorum. Dediğim gibi zamanla bunları örneklerle inşallah anlayacağız. Gelelim yine diğer örneğe. Bakın burada yine aynı şekilde iki aynı kelimenin buradaki farklı yazılışı var. Bu S, bu B, bu da T harfleri. Üstünde bu S, bu B, bu da T diye okunuyor arkadaşlar. Yani S, B, T. S, B, T. S, B, T. S, B, T. Bakın gayet kolay okuyoruz. Bu da yine bunun asıl yazılışı bu şekilde. Dediğim gibi S başta bu şekilde yazılıyor. B orta bu şekilde. T de sonda bu şekilde bakın. Yine bakın dikkat ederseniz B altta tek nokta. Burada zaten kendini belli ediyor. Yine 3 nokta bakın üstte bu şekilde olduğu zaman bakın yine bu peltek S olduğunu burada anlıyoruz. Bu bazen bu şınla karşılaşabiliyor. Fakat bakın şuraya bakın dikkat edin. Şın da arkadaşlar iki tane boğum var. Oradan bu farkı zamanla inşallah anlayacaksınız. Bir daha okuyalım. S, B, T. Evet. Burada bakın Nun, Y ve Nun ve Y harfleri işte bu şekilde bakın örneklerimiz var. Bir de Z harfimiz. Bakalım. Burada Nun, Z ve L harfleri var. Bakın yine bakın aynı şekilde iki aynı kelime fakat bu normal yazılışı. Bu da ise gerçek kelime için yazılışı.
Nun'un üzerinde üstün N, bu Z, bu da L diyor. Okun. Yani N, Z, L. Bakın. N, Z, L. N, Z, L. N, Z, L. Bakın bu şekilde görüyorsunuz. Bu da yine Nun bakın üstte tek nokta olduğu zaman bu şekilde. Bunun Nun'u. Bu da bazen Nun da arkadaşlar Z ile karşılaştırabiliyor. Ona da dikkat edelim. Onları nasıl anlayacağız arkadaşlar? Bakın Nun biraz daha böyle yuvarlamsı gidiyor. Z ise biraz daha farklı, tam böyle şey farklı. O yüzden oradan onu inşallah zamanla deney deney anlayacaksınız. Bu da aynı şekilde N, Z, L. Bakın N, Z, L şeklinde bunu da okuyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Yine bakın burada yine aynı şekilde bakın ikisi aynı. Bu da normal, bu da ise kelime için yazılış göstergesi. Y üzerinde üstüne Y. Bu dal D. Bu kef de K diyor okunuyor. Yani Y, D, K. Y, D, K. Y, D, K. Y, D, K. Bak gayet kolay. Burada bak yine aynılar. Y'nin baştaki yazılışı bu şekilde arkadaşlar. Dal'in ortadaki yazısı bu şekilde. Bakın dal kendinden sonra gelen harfler arkadaşlar bağlanmıyor. Ona dikkat edelim. Kef'in de en son hali bu şekilde. Yine aynı Y, D, K. Y, D, K şeklinde bunu da okumuş olduk. Geldik diğer örneğimize. Bakın burada yine Cim, H ve H harflerinin ile alakalı örnek grubumuz var. Burada bak yine dediğiniz gibi aynı bakın. İki aynı örnek ama bu normal yazı. Bu da ise kelime içindeki yazılış şekli. Bakın bu H üstünde üstün varken H. Sin de üzerinde üstün varken S. Dal de üzerinde varken D. Yani H, S, D. H, S, D. Bu H boğazdan çıkıyor. Buna dikkat edelim. H değil. H. H, S, D. H, S, D. Evet. Bakın buraya baktığımızda zaten bu H'nın bakın kelime başına bu şekilde yazıldığını görüyorsunuz. Sin de kelime ortasında bu şekilde yazılıyor. Dal de kelimenin sonunda bu şekilde yazılıyor. Okurken yine aynı H, S, D. H, S, D. Bakın gayet kolay bir şekilde okuyoruz. Gelelim yine bir sonraki örneğimize. Bak yine bakın aynı iki örnek fakat bu normal harften yazılışı. Bu da ise ortasında başındaki sondakine göre yazılışı. Ki zaten bizim için bu önemli. Bu sadece size örnek olsun diye göstermişler. Sin üzerine üstün varken S, Cim üstün varken C, Dal üstün varken D. Yani S, C, D. S, C, D. S, C, D. Bakın gayet kolay. S, C, D. Ya buraya gelin bakın. Sin bakın başındayken bu şekilde yazılıyor. Cim ortasında bu şekilde yazılıyor bakın. Daha önceki örnek hatırlarsanız 3. derste bunu görmüştük. Dal de yine bakın dikkat ederseniz bu şekilde sonda yazılıyor. Yani S, C, D. S, C, D. Bakın gayet kolay bu şekilde yazıyoruz. Okuyoruz. Evet, sin ve şin harflerinden oluşan bir örnek grubumuz var. Burada yine bakın aynı şekilde aynı yazılışları devam ediyor bir öncekinde olduğu gibi. Şin harfi üzerinde üstün varken Ş, Ra harfi Ra, Ayında A. Yani Ş, Ra, A.
O ayn biliyorsun boğazdan çıkıyor. Dikkat edin ona. Ş, Ra, A. Ş, Ra, A. Ş, Ra, A. Bakın gayet kolay. Burada aslında bizim için önemli olan bu kısım. Bakın burada şin başında bu şekilde yazılıyor. R ortasında bu şekilde, ayn da bakın bu şekilde sonunda yazılıyor. Yine aynı Ş, Ra, A. Ş, Ra, A. Bakın gayet kolay. Geldik diğer örneğimize. F, S ve D harfleri var. F, Sin ve Dal harfleri var. F üstünde F şeklinde okunuyor arkadaşlar. Sin de üstünde S, D de üstünde D şeklinde okunuyor. Okurken de F, S, D. F, S, D. F, S, D. Evet. F, S, D. Siz de tekrar ederseniz inşallah daha iyi olacaktır. F, S, D. Evet. Gelelim diğer aslık önemli kısma bakın. Yine F bakın. Kelime başına bu şekilde yazılacak. Sin ortasında bu şekilde yazılacak. Dal de sonunda bu şekilde. Yine okurken F, S, D, F, S, D, F, S, D. Bu şekilde okuyoruz. Gelelim diğer örnek grubumuza. Burada bak yine sad ve zod harflerinden oluşan bir arkadaşlar örnek grubumuz var. Burada nun, sad ve ra harfleri var. Nun üstünde ne, sad, sa, r da ra olarak arkadaşlar. Yani ne sa ra. Ne sa ra. Ne sa ra. Ne sa ra. Bakın bu şekilde okuyoruz. Yandaki dediğim gibi bunun asıl yazılış bu şekilde olacak. Yani nun kelimenin başında bu şekilde yazılacak. Ortasında sad bu şekilde, ra da sonunda bu şekilde yazılacak. Yani yine ne sa ra. Ne sa ra şeklinde bunları inşallah okuyacağız. Geldik son örneğimize bakın. Ayın, ra ve vad harfleri var. Yine ayın üzerinde üstünde a, ra da ra, vad da va. Bakın yani a, ra, va. A, ra, va. A, ra, va. A, ra, va. Bakın bu şekilde arkadaşlar okuyoruz. Yine buradaki gerçek yazıya bakalım. Ayın kelime başında bu şekilde yazılıyor bakın. Yani şuradaki alt kısım gitmiş. R da bu şekilde yazılıyor ortasındayken ve zat da bakın bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Bu da yine A, Ra, Va. A, Ra, Va. Bakın gayet kolay arkadaşlar okuyoruz. A, Ra, Va. Bu şekilde tüm harflerin bakın dikkat ederseniz üstünle okunuşunu gördük. Örneklerimizi tek tek okumaya çalıştık. Bu kısımda hatası olan dostlarımız bu videonun bazı kısmını tekrar seyretsin ve tekrar ederek ve oradaki harflerin yazışına da dikkat ederek bakın. Bu şekilde harflerin nasıl yazıldığını anlamaya çalışsın. Zaten dediğim gibi zamanla Elif Ba'dan ve Kur'an'ın belli kısımlarından bunları okudukça inşallah o harflerin nasıl yazıldığını da artık baktım direkt olarak anlayabileceğiz. Biraz da ilk başlarda harflerin yazılışı bakın farklı olduğu için bazen karıştırabiliriz. Ama dediğim gibi çok zaman birkaç hafta içinde belki Kur'an okuyarak bunları da inşallah halledeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bizim sizden ricamız, eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olunuz. Kanalımızda çok farklı videolarımız vardır. Dua videoları, sure videoları, genel videolarımız. Yine videolarımızı lütfen arkadaşlarına tavsiye ediniz. İnşallah onlar da bu videolardan faydalanmaya çalışsınlar. Yine sizlerden yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz inşallah. Bu konuda bize desteklerinizi verirseniz çok seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim inşallah. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.